Adın ne?
Beren.
Soyadın ne?
Bilemez.
Yaşın kaç?
Yaşım beş.
Nerede oturuyorsun?
Bağcılar.
En sevdiğin yemek ne?
Balkabağı.
En sevdiğin içecek?
Buzlu kola.
En sevdiğin tatlı?
Bal ekmek.
En sevdiğin arkadaşının adı?
Bir su.
Ne iş yapıyorsun?
Bakırköy'de bir iş yapıyorum.
Nerede okuyorsun?
Beşiktaş Lisesi'nde.
Baban ne iş yapıyor?
Balık tutuyor.
En sevdiğin renk?
Beyaz.
En sevdiğin sebze?
Brokoli.
Kaç kilosun?
Beş kiloyum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka harflerle yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.